Ee, Genel merkezde önce e, Leyla Şahin Usta Genel, Baş, e, Genel Başkan Vekili ile görüştük. E, durumdan bahsettim. Tabii birçoğu içerideki e, görevlilerin, vekillerin, vekillerin hepsi e, durumdan haberdar. Haberdar olduğunu söyledi. E, Yusuf Tekin e, kendilerine tabii basına da beyan ettiği bilgileri vermiş. E, nedir bunlar? Yani kameranın olduğu, her şeyin adil yapıldığı gibi. Ben de kendisine durumun böyle olmadığını e, izah ettim. Yani ciddi bir adaletsizlik olduğundan e, bahsettim. Yani eski yuvarlama sistemine, sistemine e, riayet eden iller komisyonları olduğunu, mesela benim e, mülakata girdiğim komisyonda kontenjanda olan bütün öğretmenlerin elendiğini, yani bunun tamamen şansa bağlı bir eleme olduğunu, bakanın bahsettiği gibi e, bir performans değerlendirmesi, bir nitelik ölçme olmadığını, yani pisi pisine elendiğimizi ilettim. Kendisi de bunu e, Bakan Bey'e ileteceğini söyledi. Ardından e, önceki Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Beyefendi ile karşılaştık. Tabii o da kendisi de haberdarmış. O çok konuşmak istemedi. Direkt yargıyı işaret etti. Ben tabii e, kendisine yine detaylı bilgi vermek istedim ama yine e, kendisi yargıya yönlendirdi. Yani tek çözüm yolu olarak oraya gösterdi. Bunun dışında görüştüğümüz e, orada görevliler oldu. Yani kendileri de birçok kişinin bu durumdan haberdar olduğunu ama bir şey e, yapılma çözüm noktasında e, bir şey yapılamayacağını söyledi. Fakat durum böyle değil. Yani herkes biliyor. Ciddi bir hak gaspı var. Ee, yani dediğim gibi bir performans ölçümü olmadı. Tamamen şansa girdiğimiz komisyonun, yani mülakata girdiğimiz ilin kurbanı olduk. Yani bunu e, itiraf eden e, bakanlık görevlileri de oldu. Nazif Bey bunu ilk günlerde söylemişti. Yani herkes farkında aslında. Herkes bir hata yapıldığının, e, bir ölçme hatası olduğunun, bir puanlama adaletsizliği olduğunun farkında. Ama çözüm noktasında maalesef e, hiçbir şey yapamayız deniyor bize parti içinden. Bu yani müthiş bir şekilde tıkanmış durumdayız. Mağduruz, çok mağduruz ama bütün çıkış yolları şu an tıkalı bizler için.
Peki şu an için bir yol haritanız var mı bundan sonrası için?
Yok açıkçası yok. Yani biz en ufak bir kırıntıyı bile değerlendirme derdindeyiz. Kaç kere geldik Ankara'ya. Yani birilerini görelim, derdimizi anlatalım diyoruz ki zaten e, defaatle anlatılmış kendilerine. Ama dediğim gibi çözüm noktasında bir şey yapılmıyor. Ya bizim yol haritamız ne olur bilmiyorum. Zaten birçok arkadaşımız da bıraktı, kendi rutine hayatına döndü. E, kabullendi. Biz bir avuç arkadaş kaldık. Mücadele etmeye çalışıyoruz ama yani beklentimiz bizim de kırılmaya başladı açıkçası.